Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Merhabalar, Cansu Bilgili ben. Bugün size e, saç ekimi ile ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Öncelikle saç ekimi yaptırmak için fizyolojik gelişimini tamamlamak gerekir. Bu birinci öncelik. Bunun dışında saç ekimi için, e, saç ekimi yaptırabilmek için ciddi bir sağlık probleminin olmaması gerekir. Ciddi bir sağlık probleminden kastımız ne? En önemlisi belki bir e, yüksek bir şeker rahatsızlığı olabilir ve bu da yara iyileşmesini etkileyebilir. Belki bir kanama rahatsızlığı olabilir. Bu tür kişilerde e, tabii ki ekim uygulanmaz. Burada saç ekimi yapabilmemiz için aslında en önemli şey donör bölgenin olmasıdır. Yeterli bir donör bölgeye sahip olması gerek kişinin. Bunun yanı sıra da ekim yapacağımız alanda gerçekten bir boşluğun olması gerekir. Yani saçlı, incelmiş bir bölgeye saç ekimi yapmak son derece aslında yanlış bir mantıktır diyebiliriz. Saç ekimi ile ilgili çok geçmiş yıllarda, belki doksanlı yıllarda F U T yöntemi yapılıyordu. Tabii bu iki kulak arkasından bir parça alıp o bölgeye dikiş atılma yöntemiydi. Bu çok eskilerde kaldı. Şu anda F U E yöntemi aslında e, hala devam eden, yapılan bir yöntem nedir? Kıl köklerinin tek tek alınıp ekilmesi yöntemidir. Bu yöntemin dezavantajı birçok kişinin aslında sevmediği şey saçların tamamen kısa kesiliyor olması. Ama e, bu tarzda komple kesilen saçlarda da aslında bütün boşlukları net bir şekilde görmemizi sağlamış oluyor. O yüzden de bizlerin en çok sevdiği işlem tabii ki saçların kısa kesildiği işlemdir. Bunun yanı sıra D H I dediğimiz bir işlem vardır. D H I tamamen kalem tekniği olarak e, adlandırılır. Kalem tekniğinde ne yapılır? İki kulak arkasındaki saç aslında yine kesilir. Burada sadece ekim yapılacak alanda saç kesimi gerçekleşmez. Bunun dışında yapılan yöntemlerde safir ya da elmas uç gibi yeni yöntemler gibi söylenir. Ancak bunlar bir yöntem değildir. Sadece kanal açımında kullanılan uç aparatlarıdır. Bunların ismi birazcık farklı bir yöntem gibi anlatılır. Aslında bunlar bir yöntem değildir. Sadece kanalın aparatıdır. Her ikisinin arasında eğer bir seçim yapmanız gerekirse F U E yönteminde dediğim gibi komple kesilen saçlarda bir seansta ortalama dört bin dört bin beş yüz greft elde edilir. Tabii bunun kelime anlamı sekiz bin on iki bin saç teline eşdeğerdir. Ancak D H I yöntemi kalem tekniğiyle ve saç aralarına e, yapıldığı için o yüzden kök sayısı ortalama iki bin iki bin beş yüzlere düşer ve fiyat mantığında baktığımız zaman avantaj olarak düşündüğümüzde o zaman D H I hem daha az bir kök sayısı hem de daha pahalı bir işlem olmuş olur.
Bu tabii kişinin saçını kestirip kestirmemesiyle, e, isteğiyle doğru orantıda aslında. Şu anda çok çok yeni bir yöntem var. Bu L H T diye adlandırdığımız bir yöntem. Normal F U E'de tüm bölgenin saçı kesiliyordu. D H I'de sadece iki kulak arkası kısaltılıyordu. Bu yöntemde ise saçlar uzun olarak da ekilebiliyor. Yeni bir yöntem, e, o yüzden de bizi de oldukça heyecanlandıran bir yöntem diyebilirim. Bunların arasındaki seçim tamamen kişinin saçını kesip kestirmemesiyle doğru orantıdır diyebiliriz. Saç ekim süreci öncelikle kök alınacak bölgenin belirlenmesiyle başlar. Burada önemli kısım tabii ki çizimde ne önemlidir? Hala dökülecek bir bölge varsa o bölgeden alınıp ekilmemesi lazım. Çünkü o bölge de ileriki yıllarda dökülebilir. Sonrasında kök toplama işlemi, giriş ve kök toplama işlemi gerçekleştirilir. Arkasından ekim yapılacak alanın belirlenmesi, o bölgeye yön ve açı kavramını doğru yapacak şekilde kanalların açılması ve arkasından doğru köklerin doğru yerlere aktarılması. Ne anlama geliyor bu? Birli saçların en ön bölgeye ekilmesi, ikililerin biraz daha arkaya, belki üçlü ve dörtlerin daha arkaya, aralarda karartı yaratması için yapılması gibi detaylı bir işlem vardır. Burada yaklaşık yedi günlük bir döngüden bahsedebiliriz, periyottan bahsedebiliriz. Nasıl ki mutlaka bir izin dönemi ayrılmalı saç ekimi yaptırılıyorsa. Yani ben bugün saçımı ektirdim, yarın e, ayakta gezeyim derseniz o zaman boksörcüler gibi şişersiniz. Mutlaka kendinize bir izin dönemi ayırın. Ortalama ne kadar dersek ekimi yaptığımız günden itibaren iki gün sonrasında saç yıkaması gerçekleştirilir ama hala o pıhtılar tabii ki orada kalır. Üçüncü yıkama, dördüncü yıkama, beş, altı ve yedinci yıkamadan sonrasında temizleme işlemi gerçekleşir. Temizleme işlemini yaptığımızda artık oldukça güzel bir görüntü olabiliyor diyebilirim. Tüm bölgenin saçlarını kısa kestirmişsiniz gibi e, duracağını söyleyebilirim. Saç ekiminin kalıcılığı eğer bölge iki kulak arkasından alınıyorsa bu ömür boyudur. Eğer tabii ki o bölgede dökülecekse saç, o zaman ekim saçı da dökülür. Ancak bu herhangi bir firmanın bir başarısı değildir. Erkeklerde iki kulak arkası ömür boyu dökülmemeye kodlu bölgedir. O bölgeden alınıp transfer edildiği için ekim saçı aslında ömür boyu dökülmez deriz. Bayanlarda ise durum bazen farklı olabiliyor. Bunun nedeni de hormonal denge, böyle bir kodlu bölgenin bayanlarda ne yazık ki olmamasıdır. Yani ektiğimiz saçında dökülme olasılığı olabilir diyebiliriz. Ancak nasıl? Kök aldığımız bölgedeki saç dökülür ise o zaman kişinin ektiğimiz saçları da dökülmüş olur. Ben Cansu Bilgili, saç ekimi ile ilgili genel bir bilgilendirme yaptım. Teşekkür ederim.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.